Hepinize selam olsun Lakasabalılar, ben Alperen. Bugün karşınızda top lane'de full can çalma, %1000 can çalma Fiora yapıyoruz.
Once.
Kesinlikle bunu yapmayın. Yapmayın. Evet, fazla OP. Başlangıçta Doran Kılıcı alıp lane'imi ilerliyorum. Karşımızda Mordekaiser olacak. Bence kolay bir karşılaşma olacak.
Welcome to Summoner's Rift.
Mordekaiser yani lane'de çok rahat ezilebilen bir şampiyon. Lane'i çok güçlü, orası ayrı ama kırılgan ve
Is this supposed to be a challenge?
mobilitesi çok sınırlı. Yani sadece yürüyebiliyor. Başka hiçbir hareket skill'i yok Hero'nun.
30 seconds until minions spawn.
W'suyla falan hızlanabiliyor. Onun haricinde çöp diyebilirim. Ama tabii ki de iyi oynandığı sürece her türlü ezebilir yani. Sonuçta Thaldrin falan da oynuyor bu şampiyonu. Yani
Precision and grace.
bilmeyen bir kişi iyi oynayamaz ama bilen kişi içinden geçer. Öyle diyeyim. Gerçi Fiora da öyle ya. Çoğu şampiyon öyle ama değişiyor duruma göre. Şimdi full can çalma Fiora yapıyorum. Kabiliyetleri falan komple can çalma ve iyileştirme etkilerini arttırma üzerine girdim.
Fun. Minions have spawned.
Yani tamamen can çalma üzerine oynuyoruz. Normalde Fiora'ya savaş çeviki giriliyor biliyorsunuz. İlk olarak Q açıyorum.
Others try.
Bakalım Ignite'ı varmış hem de.
I succeed.
İyi, ezebilecek mi bizi? Karabalta alabilirim.
Blade.
Küçük bir ihtimal yani duruma göre. Çünkü karşıda tank var. Fiora diyorum. Vi var. Mordekaiser de tankımsı. Yani <laughs> tankımsı evet. AP ama tankımsı bir AP. Yani duruma göre şey yaparız.
Run.
Ne yaptın lan sen? Böyle bir şeyler attı bak. Pek bilmiyorum Mordekaiser ama. Bir tane vurayım. Bir tane. Şu zayıf yerden bir tane vurayım. Şimdi sen minyonlara yaklaşabilecek misin?
Do not hesitate.
Kardeşim. Yaklaş bakayım. O etrafındaki kasırganın hasarını yemeyin. Ya şu altındaki kalkan biraz sıkıntı çıkartıyor da. Neyse sıkıntı yok. Çok geri oynuyor ya. Oy. What the fuck man? Oha.
First blood.
Oğlum adama çöp dedik bizi yok etti lan. <laughs> İnanmıyorum. Bu kadar çok nasıl vurabildi? Keşke W açsaydım ikinci olarak. Neyse. Olabilir, olabilir. Her videomuzda ilk kan veriyoruz. Bu LaKasaba'nın klasiğidir biliyorsunuz. Vay anasını. Tek diyebileceğim şey bu.
Put on my banner.
Beni de keserse yok yok artık derim. Ha, o kadar değil yani. O kadar değil. Beri bak beri beri Fako. O Warwick nasıl öldü be ya?
Irresistible.
Şimdi bu adamın TP'si yok. Ben lane'i ittireyim diyeceğim de çok fazla minyon var. Nasıl ittireceğim? W'mu ittirmek için harcayayım.
Your move. Strike quickly, strike deftly.
Aa, çok fazla hasar. Aa, fuck man. Fuck. Ne güzel kestim lan o minyonu. Güzel. Farm hiç, hiç kaçırmadık neredeyse. Bir iki tane kaçtı. Seviyede geri kalacak. Diyeceğim de iki tane kill aldı ama seviyede geri kalabilecek mi acaba? Tekrar Q'ya veriyorum. Minyonları öldürtelim ya, yapacak bir şey yok.
Once.
Mordekaiser. Vay be. Mordekaiser görmeyeli yıllar olmuştu lan.
Try. I
Hasarını unutmuşum onun. Üçüncü vuruş yemeyecektik mesela. Üçüncü vuruş yedim mi işim bitiyor. Otomatik olarak.
Stand ready.
Mesela şu an takasla önde çıktık, hemen çıkalım geri. Zaten can çalma kastığımız için canımız hızlı fullenecek. Redimiz de var.
Do not hesitate.
Hatta keseriz bile belki. Şu. Üçüncü vuruş yersek ölürüz mesela. Yok öyle. İksirimi içtim. Şuraya kontrolü atıyorum. Keserim ben bu adamı mesela. W'su can çalarsa ama sıkıntı olabilir.
Prepare to die.
Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Hayır.
No equal.
Bırak. Benim farmlarım onlar. Ya ben biliyordum Mordekaiser'i lane'de ezeceğimi de oyun başı hasarını unuttuğum için öyle bir hata yaptım. Mordekaiser'e karşı hata yapmayın arkadaşlar. Affetmez yani.
Blade sharp mind.
Sharp blade, sharp mind. Ya fuck. Fucking light no pussy. Şurayı da wardluyorum.
Do not hesitate.
Şunları kuleyi öldürürsek efsane olacak ya. Ölün. Ölün kuleye. Tek tek ölün. Güzel. Seviye 6 olduk. Adam seviye 5 mesela şu an.
I never hold back.
Aa, yanlış kişiye vurdum. Misclick yaptım. Ne? <laughs> Benle VS'ye mi giriyorsun? Sen benle VS'ye mi giriyorsun? Tiamat alsam mesela şu an çok daha OP olabilir ama can çalma kastığım için şu anda bunu almak zorundayım.
Aynen şöyle yapalım moruk.
And
Hard AD. Hardcore. Lane çok hızlı ittirmiş. Umarım şunu görmez ya. Kula gold verdim ben ona. 75 gold verdim ben ona. Lütfen oraya ilerleme lütfen.
others try.
Q'mu harcayayım yolda ya.
I succeed.
Tamam, oraya kontrol et. Tamam onu kırarız, bir sıkıntı yok. Seviye 6'sı çok güçlü ama ya Mordekaiser'in. Neyse kardeş, bizim de seviye 6'mız güçlü yani, söyleyeyim. Şöyle zayıf yerden bir koydum mu affetmem yani. Ne kadar az vurdum ya.
At once.
Dürtme lan. Mordekaiser'in bu arada manası yok. Canla kendi skill'lerini atıyor. Kendi canını harcayarak.
Is this supposed to be exciting?
Ya abi alttaki nasıl patlamadı ya? Kendi hatam tamamen. Alttakinin patlayacağını düşünmüştüm. Bir dakika ben replay'i izleyeyim şu anda. Siz izleyemiyorsunuz. Yani alttakine vurabilseydim eğer ölmeyecektim orada. Hata bende mi bakıyorum da yok. Yani alttakine vuracakmışım vuramamışım. Öyle bir şey olmuş. Hatalı oynadım. Neyse sıkıntı yok. O seni keser ama bak.
Look on my fine style.
Gel. Gel. Warwick. Adam kuleme vuruyor ya. Nereye nereye? Sen kimi öldürüyorsun? Sen kimin ormancısını öldürüyorsun? İyi şimdi adam bizi kesince işte daha çok para vermiş <laughs> oldu. Öyle bir avantajı oldu. Neyse tamam, avantajımız oldu. Daha doğru. Hemen şu lane'i ittireyim.
Insolent peasant!
W'muz tüm yolların içinden geçtiği için kullanabilirsiniz ittirmek için ama tabii ki de riskli bir durum. Yani karşı ormancı gelirse hiç savunma skilliniz kalmıyor. Çünkü jungle farkı doğru kardeşim, jungle farkı.
In the blink of an eye.
Güzel. Kontrolü de kestik. İki tane vurayım kuleye ya, yoksa <laughs> rahat etmem ben. Yoksa. Konuşamadım bak, ağzım kurudu. Kuleye vurmazsam ben rahat edemiyorum lane'de. Hele ilk kule hani kule falan verirsem kendi kulemi top lane'de ben direktman azap çekiyorum böyle.
Sharp blade.
Çünkü kulemiz bizim namusumuzdur top lane'ciler olarak. Bunu bütün top lane'ciler bilir. Top lane'de kule vermek. Zayıf yerden nasıl vurdum? Tık diye böyle ping diye bir koydum. Şu an 3. vuruşu var ya, eğer Q fulllediyse tabi diyorum. Tek atar yani direkt yarı can vurur bize herhalde. Ignite yok bunun mesela. Hadi.
Hadi Q, hadi Q, hadi Q. Aa, sen kimi kesiyorsun?
Prepare to die.
Sen kimi kesiyorsun lan? Baba burada 850k Fiora'sı var. Bak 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 dur. Ay, of of çok farm kaçırdık ya. 850k Fiora'yız ama farm kaçırıyoruz gene. Karşı ormancı Vi gelirse bizi öldürebilir mi? Bence öldüremez şu anda.
At once.
Mordekaiser biliyor oynamayı. Harbi biliyor bak. Normalde bir bilmeyen bir insan öyle oynayamaz Mordekaiser'i. Kendimden biliyorum. Bir ara Mordekaiser oynamaya çalıştım çünkü. Batırdım bayağı. Hero zor yani oynamak. Tam skill'leri falan saçma olabilir yani. Dümdüz vuruyorsun sadece ama yine bir şeyler bilmek gerekiyor yani. Teleportum yok. Bana para lazım ama ben.
Do not hesitate to destroy them.
Şu dalgayı alsam diyeceğim de bak. TP de yok bende. Ne yapacağız?
Strike quickly, strike deftly.
Bak ben gelmeyeceğim çocuk sana. Mordekaiser yok. Nerede ki acaba? Jungle kesmiş vay anasını. Vahşi Hydra bitti. Güzel.
Try. I succeed.
Manamız da olsun. Lan bir an kayıtta değiliz sandım, korktum. <laughs> Böyle oldu. Teleportum yok. Mesela adamda Ignite vardı. Hani oyun başı bizi azıcık tokatlamasının sebebi buydu. Ignite'ı fazla vurduğu için. Mordekaiser'in 3. vuruşunu mutlaka W ile engelleyin. Fiora oynuyorsanız eğer. Yoksa çok sıkıntı. Eğer Fiora değilseniz bir şekilde kaçın yani. Yasuo'ysanız E ile kaçın. Jax'sanız E falan açın. Ne bileyim bir şekilde kaçın yani. O 3. vuruşu yemeyin. Yoksa direktmen kaybediyorsunuz birebir VS'yi. Bak. Yok. Lane'de yok bu adam. Abi Vahşi Hydra 3'e koymuşum, basamıyorum ya. Vurmak için. Şöyle yapalım. Ben 2'de alıştım sürekli Vahşi Hydra'yı basmaya. Hani komboyu falan yapacağım mesela. Kombosu Fiora'nın belli bir kombodur yani. Yapamadım komboyu. Hydra'yı koymuşuz oraya. Güzel mesela. Şu an ilk kuleyi alır mıyız? Almışlar bile hemen ya. Zalımlar. Şu ölsün. Hatta minyonları öldürtelim mi birazcık? Bekle. Ben canını belli bir seviyeye indireyim. Sonra minyonları öldürtelim kuleye. Şundan şu an bunlara vurayım. Benim minyonlarım kuleye ölsün.
In the blink of an eye.
Öl öl öl, hepsi öl, hepsi ölsün. Tek tek ölsün. Bunları yaparak mesela karşıdaki rakibimize para kaybettiriyorum. Kulenin canı belli bir seviyeye inince son vuruş yapıp paramı alıyorum. Bu kadar basit yani. Öğretici şeyler. Elmas bir oyuncudan öğreniyorsunuz bunları. Tabii ki de Challenger bir insan beni izlemez gerçi ama neyse, çaktırmayalım. Wiggle wiggle. Merkür alsak. Karşıda büyü hasarına bakıyorum da. AD AP karışık. Ama çoğunluk olarak düz vuruş ağırlıklı. Mesela Mordekaiser'in de vuruşu düz vuruş. Şey mi alsak acaba? Kitle kontrole bakıyorum. Ahri'nin E'si var. Mordekaiser'de kitle kontrol yok. Vi'da var. Bunda var. Bunda yok. Yani genel olarak yok diyebiliriz ya o kadar kitle kontrol.
Is this supposed to be a
Şu daha mantıklı bence. Çünkü Mordekaiser'in Q'su da düz vuruş sayıldığı için hani onun da hasarını azaltır hem de şu. Can çalma alıyoruz. İlerliyorum ben lane'ime.
precision and grace? Sharp blade,
<laughs> Sırf tatlım dediğin için adamsın lan. Gel. Dur ben tanklayayım, ben tanklayayım. Can çalmam var ya, ölmüyorum zaten ben. Aslında tek başıma kesermişim alameti ama neyse. Hani daha rahat olalım. Zorlanmayalım. Sıkıntı yok. Thank you kalp. Bakın ormancınızı her zaman yavşayın böyle. Onu şey yapın böyle. Hani oyuna döndürün onu. Mutlu olsun oyunda. Çünkü ormancı önemli bir unsur. Ormancınızı kaybederseniz oyunu da kaybedersiniz. Her zaman ona böyle sevgi dolu sözcükler söyleyin. Tabii ki de bir oç değilse. Bazen öyle olabiliyor <laughs> ormancılar.
try.
0'a 50 gidiyorlar.
I succeed.
Ganklerde Q kaçıran değilsinler. Adam burada. Adam solda. Adam Q'yu sağa atıyor falan. O tarz garip vakalar olabilir. Ben şu an bu ikinci kuleyi alırım mesela Mordekaiser gelmezse veya AFK kaldıysa.
I never hold back.
İyi, ben kuleyi aldım ya. Minyonları kuleyi öldürteyim mi yine? Öldürtelim. Tamam. Kulenin canını 600'e indirdik, bıraktık.
Prepare to die.
Ama son vuruşu mutlaka yapın. Yani çünkü para veriyor. Ekstra para veriyor bildiğim kadarıyla.
Precision and grace.
Ben inhi açayım hatta. Ya bu full can çalma yaptığım her oyun uzamıyor ya.
Put on my fine style.
Tamam, blue varsa blue alalım.
Others try. I succeed.
Yokmuş. Kurbağa keselim. Bakın Fiora kombosu şu. Tabii bunun daha da hızlısı yapılabiliyor ama hani elden gelen bu yani, insanın sonuçta. Makroya koyabilirsiniz. Ancak ben pek tercih etmiyorum. Makro bazen ters tepebiliyor. Tüm kombonuz bozuluyor tam tersine. Sıkıntı oluyor yani. Makroya hep güvenmeyin. Makro her şey değildir. Makro adidir. Haindir.
I have no equal.
Bakalım. İnhi açabilecek miyiz? Şu minyonları keseyim mi? Tamam, son vuruş yapalım sadece. Ben şu an dejavu oldum ya. Şuradan bir Ahri geliyordu. Yani hep böyle ben Q atıyorum. Adam benim peşimi bırakıyor sonra. Ulti açıp peşimi bırakacak mesela. Peşimi bırakacak mesela bak. Yani eminim bundan. Çünkü dejavu oldum ben. No KS, no KS. Kill secured. Kill koruma. Oyun bitti sanırım. Mordekaiser AFK. Ağladı hemen. Lane'de ezilince dayanamadı. Tamam, oyunu bitirmeyelim. Gerçi sur verecekler büyük ihtimalle. Ben hemen can çalma itemlarımı alayım da insanlar yalancı durumuna düşmeyelim yav. Bakalım ne varmış can çalma olarak. Kana susamış alalım ya. Can çalma itemlarının babası.
Do not hesitate.
Do not hesitate. Hebele hebele. Oğlum oyun bitti toptan, ben bitireyim. TP atsam şu an bitiririm oyunu. Vallahi bitiririm ya. Karşı takım
Precision and grace.
hemen pes ettiler. Yalnız keser ha ikinizi de. Vallahi kesiyor. Vallahi kesiyor. Vallahi kesiyor. <laughs> Lucian ya. Çok güçlü bu ara Lucian. Tavsiye ederim yani. ADC oynamak isteyen arkadaşlara.
Do not hesitate.
Tavsiye ederim. Garanti win. Lucian. Yok, yok ettim. Gördünüz mü? Vayne geldi ve öldü. Yok oldu.
They dare not hold back.
Ya oyun late'e kalmadı ya. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Hayat böyle. Late'e kalsa biliyorsunuz tek vuruşta 5K can çalırız ama late'e kalmadı. GGVP.
Bak şimdi ne yapacağım? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Gördünüz mü hareketi? <laughs> Ulti açacaktım ya içeride. Neyse açamadım. <laughs> Evet sevgili dostlarım. Güzel bir Fiora oyunuyla daha karşınızdaydım. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz bir tane like atın. Oğlum bak like at demeyi hep unutuyorum ben. Sonra videolara az like geliyor. Hiç 1K like gelmedi. 1K lütfen 1K like bekliyorum bu videoya. 1K. 1K açık. 48 binlik bir lakasabasınız siz. 1K istiyorum. 1K açık. 1K, 1K, 1K. Minik bir 1K. Evet, hasara baktığımızda yani Lucian çok temiz vurmuş. <laughs> Bilmiyorum niçin o kadar çok temiz vurmuş ama biz vuramadık çünkü adam AFK kaldı. Kalmasaydı biz de vururduk. Toplam hasarda gene Lucian tokatlamış bizi oğlum. Lucian ne yapmış öyle ya? İkinci biziz ama tüm oyunda. Yasuo yaklaşmış bize baya. Ama 14K ile en çok biz tanklamışız ve iyileşmede de biz birinciyiz. Can çalma sayılmıyor gerçi orada ama yani saymıyor. İyileşme etkisi olarak sayılmıyor. Ama sayılsa da her türlü birinciydik. <laughs> Kardeş bak senin için oynayayım diyor. Oynadım diyor. Bir dakika ne diyorlar anlamadım. Kaçta? Evet sevgili dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane like atmayı unutmayın. Eğer LaKasaba'ya abone değilseniz alt taraftaki kırmızı abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Bu arada şu trailer izlediniz mi? Mükemmel olmuş. Çok beğendim ben. Hemen izleyin. XI Ferakan. Wild Magic ne demekti? Vahşi sihir. Öyle bir şey. Her neyse görüşürüz. Ben kaçıyorum. Bay bay.